Bir futbolcu var, 3 kişi bunu biliyor, bir kişi bilmiyor. Bakalım kim yalan söylüyor?
Kırmızı.
Kupa.
Fransa.
Sakatlık.
İtalya.
Yılbaşı.
Hızlı.
Erken veda.
Başkent.
Taraftar.
Kule.
Jose Mourinho.
Ben Aydın'dan şüphelenmiyorum.
Ya senin başkenti çok geç vermen beni şüphelendirdi ama bildiğini biliyorum. Ben o yüzden bir tık Genco'ya dönüyorum burada.
Tamam. Ben Doğukan'ın kelimelerini bir sorarak başlamak istiyorum. Ben başkenti anlamadım. Bir açıklayabilirsen bize.
Adamın yıllarca oynadığı takımın şehri.
İtalya'yı da aynı şekilde açıklayabilirsen.
Kariyerinin sonunda oynadığı takım o da.
Ben Doğukan'a şu an okeyim. Kırmızı da keza.
Ya ilk kelimede alınacak risk değildi.
Doruk'un kelimeleri bence bu oyuncu için genel geçer kelimeler gibi geldi bana ama
Aydın ikinci kelimesinin tarihini biraz düşünürse ben de spesifik bir zaman aralığı vermiştim onun için zaten.
Tamam, ben de Genco'ya bir soru sormak istiyorum. Senin ikinci kelimen hızlıydı yanlış hatırlamıyorsam. Onu neye binaen söyledin?
Bu oyuncunun FIFA'da çok hızlı bir kartı vardı. Ona binaen söyledim.
Benim çok kafam karıştı. Hazırsanız oylamaya geçelim. Ben Emirhan diyorum.
Ben de Emirhan diyorum.
Ben Doruk diyorum.
ben de Doruk diyorum.
Sizce kim yalan söylüyor?